Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım hepiniz...
Dur oğlum, hazırlıksız yakalandım.
<laughs> Sen niye dışarı
Ben dışarı bakıyordum.
Ben de Salih'e bakıyorum.
bakıyorsun? Niye bak?
Ben boyuna bakayım.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün konumuz Mimarlık Kulübü hakkında konuşacağız, sohbet edeceğiz. İşte Mimarlık Kulübü ne yapıyormuş, hangi etkinliklerde bulunuyor, işte amacı ne, ne nelerle uğraşıyor gibi sorulara yer vereceğiz. Ee, kulübün üyeleri olan Salih Enes Çalık ve Murat Mustafa Şimşek'e teşekkür ederim. Bugün e, bizlerle beraber Mimarlık Kulübü hakkında sohbetlerimizde sorularımızı yanıtlayacaklar. Ee, öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Burak.
Hoş bulduk.
Şöyle aslında sorularla başlayalım. Siz de kendinizi yavaş yavaş tanıtaraktan biraz daha sohbet muhabbet şeklinde ilerleyelim. Mimarlık Kulübü'ne girmeden önce Mimarlık Kulübü hakkında ne düşünüyordunuz? Girdikten sonra ne düşünüyorsunuz? Öyle bir soruyla başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Mimarlık Kulübü'nün şu anki başkanıyım. E, Mimarlık Kulübü'ne ben birinci sınıftayken üye olarak girdim ilk önce. Yani girmeden önce çok bir fikrim yoktu aslında. Kendi bölümüme işte ek olarak bir kulübe dahil olmak istedim. Daha sonra kulübün etkinliklerine çok katılamamıştım çünkü pandemi çıkmıştı.
Bir de yoğunduk birinci dönem.
Evet, birinci sınıfta da yoğun olduğumuz için de katılamamıştık. Ama ilk dönemden sonra pandemi çıkmıştı zaten. Ben bir hiç etkinliğine katılamadım. Bir tek bir tanışma toplantısı olmuştu. Ona katılmıştım ilk başlarda. Pandemi döneminde yeni bir başkanlık seçimi oldu. Ben de o zaman yönetim kurulu üyesi olarak dahil oldum kulübe. Kulüpten beklentim şu şekildeydi aslında. Kendi lisans alanıma yönelik kendimi geliştirmek. Nasıl geliştireceğimi soracak olursanız eğer, işte şehir içi ve şehir dışı gezileriyle, böyle işte mimari gezilerle veya herhangi bir bölgenin mimarisiyle ilgili yaptığımız gezilerde hocayla beraber o bölge hakkında bilgi edinmekti. Mimarlık bölümünün yanı sıra kendimi sosyal olarak böyle bir aktivitenin içinde bulmak istememdi aslında kulübe katılmamın ana sebeplerinden biri.
Güzel, teşekkür ederiz. Murat, senin fikirlerini alalım.
Merhabalar, ben Murat Mustafa Şimşek. Ee, ben Mimarlık Kulübü'ne ilk birinci sınıftayken, şu an dördüncü sınıfız. Ee, birinci sınıfta pandemi öncesinde yani bir dönem okuyabilmiştik. Oradaki Mimarlık Kulüp, kulüp tanıtımları haftasında üye olmuştuk aynı Salih gibi. Ama ilk birinci sınıfın acemiliği ile birlikte hani çok fazla bu etkinliklerden haberdar olmadık, takip edemedik açıkçası. E ondan sonra da zaten pandemi girdi. Yani ilk iki senemiz pandemi ve birinci sınıf böyle tam bir şeyle geçti. E, Aslında mimarlık kulübünden veya başka kulüplerden de bağımsız bir şekilde aslında e, eğitimimizi sürdürdük. E, pandemi bittikten sonra okullar yüz yüze açıldıktan sonra e, tekrar kulüp tanıtım haftasında aslında mimarlık kulübüyle tanıştım diyebilirim açıkçası. Orada e, Salih yönetimde olduğu için e, kulüp standının başındaydı. Ben de orada yardıma gitmiştim ona. E, orada ekipte de eksik olduğu için e, ben de yönetim kuruluna e, ekip arkadaşı olarak katıldım Salihlerin arasına. E, ondan sonra tabii ilk başta kulübe girdiğimiz zaman e, biraz daha hani işleyişin ne olduğunu çok e, hakim değildik. Daha çok ekip arkadaşlarımızı izleyerek, onları e, gözlemleyerek aslında onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık.
Evet. Aslında ikinci soru da bununla alakalı bir soru. Mimarlık kulübüne yeni girdiğinizde hani e, tabii bir şey oluyor yani ne yapacağını bilmiyor insan ilk girdiğinde ve ileride girecek arkadaşlarımız da olabilir. Yani ilk girdiğinizde siz neler yaptınız, sizden neler bekleniyor diye bir soru soralım size.
Ya ilk başta mesela hani ben girdiğimde açıkçası hani yazışma işleri oluyor şimdi her etkinlik yapıldığı zaman e, bir dilekçesi yazılıyor, işte onay işlemleri sürüyor falan, onlara çok hakim değildik açıkçası.
Bir dilekçesi, bir resmi işleri oluyor.
E, sadece mesela bir etkinlik olduğunda orada gidip e, ekip arkadaşlarına yani uygulama da aslında hani etkinlik öncesi hazırlık aşamasında yani çok böyle dilekçe aşamalarında yardımcı olamıyorduk ama hani etkinlikte etkinliğe katılım göstererek oradaki ekip arkadaşlarına yardım ederek gelen e, katılımcıları yönlendirerek en azından bir organizasyon sağlayarak bu şekilde ilk başlarda yardımda bulunuyorduk. Ya bu geliştikçe hani biraz daha hani şimdi dilekçelerde de yardım ya zaten kulübün içinde şöyle bir şey yok. Hani sen dilekçe yazacaksın, sen etkinlik ayarlayacaksın, sen sosyal medya, yani herkes böyle görev dağılımı olmuş bir şekilde kim ne yapabiliyorsa onu alıyor aslında. Şimdi dilekçeye de yardım etmeye çalışıyoruz. İşte etkinlik de ayarlamaya çalışıyoruz, koordine etmeye çalışıyoruz. Onun yanında e, etkinlik anında e, katılımcıları organize etmeye çalışıyoruz. Şu an herkes aslında üstüne düşen şeyi yapmaya çalışıyor diyebilirim.
Güzel. Salih sen neler yapmıştın? Seninkini de alalım.
Ee, şöyle ben de yönetim kuruluna ilk girdiğin zaman tabii e, ne yapacağını bilmiyorsun doğal olarak. Ee, burada da devreye üst, yani yönetim kurulunda olan üst dönemlerdeki arkadaşların devreye giriyor. Ee, genel olarak daha çok onlar e, bir organizasyon yapıyorlar. Bir yardıma ihtiyaçları olduğu zaman da hani destek amaçlı işte yardım istiyorlar. Yani tam olarak yardım istemiyorlar da aslında hani şu iş yapılacak gibi e, söylüyorlar. E, ben de onları yapmaya çalışıyordum. E, bir yardım olduğu zaman yardım etmeye çalışıyordum kendimce. E, daha sonra e, biraz zaman geçtikçe artık etkinlikler de yaklaştıkça ben afiş yapma görevini üstlendim. E, etkinliklerin bazı afişlerini ben yapıyordum. E, bazen de diğer arkadaşlar yapıyordu afişleri.
E, daha sonra bir organizasyon, bir etkinlik olduğu zaman e, bununla ilgili yine katkıda bulunmaya çalışıyordum. Bir iş yapılacaksa yine ben yapmaya çalışıyordum. Tabii arkadaşlarımızla beraber. E, bu şekilde hani yavaş yavaş kulübe artık adapte olmaya çalışıyorsun. İşte üst dönemdeki arkadaşlarına bakarak e, neler yapılacağını öğrenmeye başlıyorsun. E, dolayısıyla yani artık e, onlar mezun olduğu zaman ya da kulübü bıraktığı zaman e, kendin e, bu işi böyle yapabilecek hale gelmiş oluyorsun aslında. E, ben de öyle başlamıştım.
Güzel, teşekkür ederiz. Şimdi üçüncü soru olarak, şimdi hani hep etkinlikler dedik, bir şeyler yapıyoruz dedik.
Rica ederim.
Hani mimarlık kulübü genel olarak neler yapılıyor? Öğrencilere ne, neler kazandırmak istiyor gibi bir soru soralım istersen.
Mimarlık Kulübü genel olarak e, mimarlık öğrencilerine hitap ediyor aslında ama bütün bölümlere hitap ediyor aslında ama hani yani özellik özellikle ve çoğunlukla mimarlık öğrencilerine hitap ediyor. Örneğin yeni başlayan mimarlık öğrencileri için program eğitimleri düzenliyoruz şu anda. Onlara başlangıç seviyesinde e, program eğitimleri veriyoruz hem mimarlık bölümüne biraz daha ısınmaları, alışmaları için. E, bu genelde tabii yeni başlayan mimarlık öğrencileri için oluyor. Daha sonra şehir içinde ve şehir dışında geziler yapıyoruz. Bu tüm okula hitap ediyor aslında, sadece mimarlık öğrencilerine de değil, tüm okula hitap eden geziler oluyor. E, bu gezilerimizde de işte hem dediğim gibi insanların birbiriyle tanışmasını sağlamak oluyor, hem de gidip gördüğümüz yerler hakkında e, bilgiler edinmemiz, edinmemiz sağlanıyor. E tabii hocalarımız da geliyor gezilerimize. Onlar da bize bu süreçte katkı sağlayarak bilgilerimizi aktarıyorlar. E, daha sonra e, film gösterimlerimiz oluyordu bizim. Bu film gösterimlerinde de yine mekan üzerine filmler izliyorduk. Daha sonra film bittikten sonra bu mekanı işte kendi aramızda konuşarak yorumluyordu herkes.
Hatta filmleri üyeler seçiyordu değil mi?
Evet, e, ayrıca Instagram'da yaptığımız anketlerde e, filmleri de üyelerimiz seçiyordu.
Yani bir şey yaparken genelde üyelerimize sıkça soruyoruz, danışıyoruz. Onlarla iletişim içindeyiz biraz daha.
E, daha sonra böyle alanında yetkin hocalarımızla böyle seminerler yapmaya çalışıyoruz. Onlardan yine bilgi almak amaçlı.
Gezilerden biraz aslında bahsetmek istiyorum. Ee, gezi deyip geçtik. Neler yaptığımızdan biraz bahsedeyim. Mesela en son e, bu dönem içinde en son yaptığımız gezi Alyans Teknik'in e, deprem eğitim ve test merkezine olmuştu. E, orada gidip hem deprem e, simülasyonlarını gördük, hem e, deprem anında neler yapılmalı bunları öğrendik simülasyonlarla, uygulamalı eğitimlerle birlikte. İşte sonrasında e, yangın tatbikatları aynı zamanda var orada. Bunları yaptık, e, öğrendik aslında. Bunun dışında başka gezilerimiz en son e, Burak hocamızla birlikte Süleymaniye'de, ondan öncesinde Balat'ta eskiz gezileri düzenledik. Gezerek e, Hem oraları deneyimleyip hem de eskiz etkinliği yapmıştık mesela. Onun dışında geçen sene şehir dışına iki gezi düzenlemiştik. Bunun birincisi Edirne'ydi. İkincisi de Efes Antik Kent'eydi. Edirne günübirlik bir gezi olmuştu. Sabah gidip orada Edirne'nin merkezinde önemli yapıları, çarşısını gezmiştik. Ondan sonra hocalarımızla birlikte gitmiştik tabii ki. Ve oraları gezip akşama geri dönmüştük. Onun dışında Efes gezimiz e, e, iki gün bir gece orada konaklama yaptığımız bir geziydi. Kuşadası'nda konakladık orada. E, ilk gün aslında biraz yolda geçti. Otelimize geldik. E, sabah kalkıp erken saatte Efes Antik Kenti'ne yola çıktık.
Ve bize rehber eşlik etmişti.
Orada evet, rehberimizle birlikte e, güzel bir gezi yapmıştık Efes Antik Kenti'ne.
Evet.
Onun dışında e, geçen sene gene şehir içinde Sancaklar Camisi'ne gezimiz olmuştu.
Evet, Sancaktar'a gitmiştik.
Farklı bölümlerden de hani katılımcılarımız oluyor fazlasıyla. Aslında biz tüm bölümlerin etkileşimini de aslında amaçlıyoruz.
Evet, yani hep e, kendi üyelerimizin istek ve şeylerini de alıp ona göre planlar yapmaya, çalışmalar yapmaya çalışıyoruz aslında. Diğer sorumuza geçersek, diğer kulüplerle ilişkisi nasıl? İşbirliği yapıyor musunuz? Onlarla iletişime geçiyor musunuz? O işler nasıl yürüyor? Mesela Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde hani Mimar Kulübü hakkında bahsediyoruz ve birçok kulüp var. İnsanlar her kulübe, işte mimarlık öğrencisi olsun, diğer bölümlerdeki insanlar olsun, her kulübe birer yani giriyorlar. Hangi, hangi kulübü istiyorsa, tiyatro kulübü, mekik kulübü, ondan sonra müzik kulübü gibi. Yani biz de onlarla iletişime geçiyoruz ara ara ve onlarla birlikte etkinlik yaptık mı, neler yapıyoruz diye bir soru sorayım.
Yapıyoruz tabii. E, Mimarlık Kulübü ve Mekik Kulübü olarak iki kulübün üyeleri e, bir hocamız eşliğinde e, Balat'ı gezmiştik mesela. Daha sonra şu anda bizim yaklaşan bir etkinliğimiz var. O etkinliğimiz için de Felsefe Kulübü ile beraber bir o işbirliği içerisindeyiz aslında. Yani biz etkinliği düzenliyoruz. Daha sonra işte Felsefe Kulübü'ne böyle bir etkinliğimiz olduğundan bahsettik. Onlar da kendi üyelerine, kendi üyeleriyle paylaşarak etkinliğe katılımı sağlıyorlar aslında.
Yani son sorumuza gelecek olursak arkadaşlar, kulüpte yönetim kurulunun görev dağılımları nasıl? Ee, arkadaşlarınızla nasıl organize, organize oluyorsunuz?
E, tabii şöyle, e, bizim kulübümüzde böyle bir departman e, mantığı yok aslında. Bu çoğu kulüpte var e, ama bizde yok. E, sebebi ise şöyle, e, mimarlık bölümü e, genel olarak e, yoğun bir bölüm olduğu için böyle herkesin e, boş olduğu bir zaman bulmak zor oluyor.
Yoğun bir bölüm.
Yani bir iş olduğu zaman e, bir insanın yapmasını istemek e, onun için zorlayıcı olabiliyor aslında. E, biz de şöyle yapıyoruz. E, bir iş olacağı zaman e, yazıyoruz mesela gruba. E, mesela şöyle şöyle bir iş yapılacak veya dilekçe yazılacak, afiş yapılacak gibi bir Yazı yazıyorum ben genelde. Daha sonra müsait olan arkadaşlar o görevi alıyorlar ve yapıyorlar. Ama şöyle dedim, bir departman mantığı yok dedim ama belirli kişilerin yaptığı belirli işler var mesela. Örneğin mesela dilekçe yazan bir arkadaşımız var. Bu boş olduğu zamanlarda dilekçelerin çoğunluğunu o arkadaşımız yazıyor.
Evet, İsmail ve Melisa'ya selamlar arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
E, ama onlar müsait olmadığı zaman da başka arkadaşlarımız da e, olaya el atabiliyor.
Tabii. Sen hangi görevleri yapıyorsun genelde?
E, şöyle ben başkan...
Başkan olduğu için her alanda neresi eksikse oraya doğru.
Evet.
<laughs>
Evet, ben şöyle anlatabilirim. Başkan olmadan önce genellikle afiş yapıyordum ben. E, bir etkinliğin afişi olacağı zaman. Ben hepsini ben yapmıyordum ama bazılarını ben yapıyordum. Bazen de yardımcı oluyordum arkadaşlarıma. Daha sonra bir organizasyon olacağı zaman ben yine yardımda bulunuyordum başkan olmadan önce. Başkan olduktan sonra sorumluluklar biraz değişiyor tabii. E, tüm etkinliklerin organizasyonuyla sorumlu oluyorsun kısmen. E, bir dilekçe yazılacağı zaman ya ben yazıyorum ya da yazılmış bir dilekçeyi işte onaylıyorum, yani bakıyorum, yani kontrol ediyorum. E, afiş yapıldığı zaman onu da ya ben yapıyorum ya da yapılmış bir afişi kontrol ediyorum. E, bir paylaşım olacağı zaman işte ben arkadaşlarıma söylüyorum işte paylaşım yapılacak gibisinden. E, yani sonuç olarak e, her alanda böyle bir şekilde kontrol mekanizması olarak e, bulunmam gerekiyor. Organiz- e, sürecin daha sağlıklı ilerleyebilmesi için.
Kesinlikle. Çok güzel. Ekleyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Yok, teşekkür ederiz.
Yani sizler arkadaşlar, izleyen arkadaşlarımızdan, üyelerimizden Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nin hangi bölümde olursa olsun katılım bekliyoruz etkinliklerimize. Bol bol katılım, bize de bir şeyler kazandırın, biz de size bir şeyler kazandıralım. Birlikte bir şeyler yapalım. Hem bölümler arası hem sınıflar arası bir etkileşime girip ortaya daha verimli çalışmalar çıkartalım diye düşünüyorum ben de. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Bugün sorularımıza cevap verdiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Arkadaşlar serimiz devam edecek. Mimarlık Kulübü olarak arkadaşlarımızın fikirlerini almaya devam edeceğiz. Onları da izlemeye devam edin. Allianz'ın da vlogunu yükleyeceğiz. Aynı zamanda kulüp etkinliklerinin vlogları da var. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Evet arkadaşlar, e, videomuzu çektik. Yorumlarınız nelerdir? Yorumlarınızı alalım.
Biraz acemiydik ama.
Görüşürüz.